Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda trakea, bronkus ve akciğerlerden bahsedeceğim. Trakea C6 T4 vertebralar arasında bulunmaktadır. Yaklaşık 16 ile 20 kıkırdaktan oluşmaktadır ve bu kıkırdaklara cartilagines tracheales ismi verilmektedir. Bu kıkırdaklar arasında ise ligamentum annulare veya ligamentum annularia denilen bağlar bulunmaktadır. Trakea tam bir halka şeklinde değildir, U harfi şeklindedir ve arka tarafında bir açıklık vardır. Bu açıklığı ise paries membranaceus kapatmaktadır. Trakea T4 vertebra hizasına geldiği zaman bir çatallaşma meydana getirir ve ikiye ayrılır. İşte tam bu çatallanma noktasına bifurcatio trachea ismi verilmektedir. Daha sonra iki dala ayrılarak bronchus principalis dexter ve bronchus principalis sinister olarak iki kısma ayrılır. Bronchus principalis dexter ise arkadaşlar 3 tane dala ayrılacak. Bunlardan yukarıdaki Bronchus lobaris superior, Bronchus lobaris medius ve Bronchus lobaris inferior olarak 3 kısıma 3 dala ayrılmaktadır. Sol taraf ise Bronchus principalis sinister ise 2 dala ayrılacak. Yukarıdaki Bronchus lobaris superior, aşağıdaki ise Bronchus lobaris inferior. Bu bronşlar da arkadaşlar kendi aralarına segmentlere ayrılacak. Kendi içlerinde segmentlere ayrılacak. Şimdi bu segmentlere tek tek bakacak olursak önce sağ taraftan devam edelim. Bronchus principalis dexter ilk dalını burada bronchus lobaris superior olarak verir. Bronchus lobaris superior ise 3 tane segmente ayrılır. Bunlar bronchus segmentalis apicalis, bronchus segmentalis anterior ve bronchus segmentalis posterior olarak isimlendirilir. Bronchus lobaris medius ise ikiye ayrılacak, iki segmente ayrılacak. Bronchus segmentalis medialis ve bronchus segmentalis lateralis olarak. Bronchus lobaris inferior ise 5 segmente ayrılır arkadaşlar. Bunlardan yukarıdaki bronchus segmentalis superior, aşağıdakiler ise bronchus segmentalis basalis anterior, bronchus segmentalis basalis posterior, bronchus segmentalis basalis medialis ve bronchus segmentalis basalis lateralis olarak. Sol tarafa baktığımız zaman ise bronchus principalis sinister, bronchus lobaris superior ve inferior olarak iki kısma ayrıldı. Bronchus lobaris superior ise arkadaşlar 4 tane segmente ayrılır. Bunlardan ilki bronchus segmentalis apicoposterior, bronchus segmentalis anterior, bronchus segmentalis lingulare superior, aşağıdaki ise bronchus segmentalis lingularis inferior olarak. Şimdi aşağı taraftakine baktığımız zaman yani Bronchus lobaris inferior'a baktığımız zaman arkadaşlar bazen 4 bazen de 5 segmente ayrılır. Maketimizde 4 segment şeklinde gösterilmiş. Bunlardan yine yukarıdaki bronchus segmentalis superior, aşağıdakiler ise bronchus segmentalis basalis anterior, bronchus segmentalis basalis posterior ve bronchus segmentalis basalis lateralis. Tabii ki 5 dala 5 segmente ayrıldığı zaman arkadaşlar bronchus segmentalis basalis medialis de görülecek. Evet, akciğerlerle devam edecek olursak akciğerler pulmo dexter ve pulmo sinister olarak iki kısımdan oluşmaktadır. Akciğerlerin bir apex denilen tepe kısmı, bir de bazis denilen taban kısımları bulunmaktadır. Akciğerler hem sağ tarafta hem de sol tarafta bazı yarıklarla loblara ayrılmaktadır. Sağ tarafa bakacak olursak pulmo dexter, fissura horizontalis ve fissura obliqua aracılığıyla 3 tane loba ayrılmaktadır. Lobus superior, lobus medius ve lobus inferior olarak. Sol taraf ise arkadaşlar pulmo sinister ise fissura obliqua aracılığıyla lobus superior ve lobus inferior olarak iki tane loba ayrılmaktadır. Akciğerin yüzlerine baktığımız zaman akciğerlerin kostalara bakan yüzleri facies costalis olarak isimlendirilir. Bu facies costalislerde kostaların yapmış olduğu izler bulunmaktadır. Birbirlerine bakan, yani mediastinum denilen boşluğa bakan kısımlara, birbirlerine bakan kısımlarına ise facies mediastinalis ismi verilmektedir. Loblar arasında lobların birbirlerine bakan yüzlerine ise facies interlobaris ismi verilir. En aşağıda ise diyafragma ile olan, diyafragmaya doğru bakan yüzlerine ise facies diafragmatica ismi verilmektedir. Akciğerlerin iki tane de kenarı bulunmaktadır. Margo anterior ön tarafta, aşağı tarafta ise margo inferior bulunmaktadır. Margo anterior'da kalbin yapmış olduğu bir girinti var. Buraya incisura cardiaca ismi verilmektedir. Incisura cardiaca'nın alt kısmında ise lingula pulmonis denilen bir çıkıntı bulunmaktadır. Facies mediastinalis'e baktığımız zaman akciğere giren çıkan damarlar, sinirler ve bronkusları görüyoruz ve burada bir açıklık var. Buradaki açıklığa ise hilum pulmonis ismi verilir ve burada akciğere giren her bir yapıya ise radix pulmonis ismi verilmektedir. Evet, loblarda arkadaşlar akciğerlerin segmentlerine şimdi bakacak olursak her bir lob kendi içerisinde segmentlere ayrılmaktadır. Bu segmentlerde aslında bronkusların ayrıldığı segmentlerle aynı isim almaktadır. Şimdi yine sağ taraftan başlayacak olursak pulmo dexter'den bakacak olursak lobus superior'u görüyoruz. Lobus superior ise 3 tane segmente ayrılacak. Segmentum apicale, segmentum anterius ve segmentum posterius. Lobus medius'a baktığımız zaman segmentum mediale, segmentum laterale'yi görüyoruz. Bunları kaldırdığımız zaman Lobus inferior karşımıza çıkacak. Lobus inferior'da 5 tane segmente ayrılacak. Segmentum apicale veya segmentum superius olarak geçer. Segmentum basale anterius, segmentum basale posterius, segmentum basale laterale ve iç tarafta ise segmentum basale mediale'yi görmekteyiz. Sol tarafa bakacak olursak, sol tarafta lobus superior'un ayrıldığı segmentlere bakacak olursak, segmentum apicoposterius, segmentum apicoposterius, segmentum anterius, segmentum lingulare superius, segmentum lingulare inferius'u görmekteyiz. Lobus inferior'a baktığımız zaman ise yine segmentum apicale veya segmentum superius olarak geçmektedir. Aşağıda ise segmentum basale anterius, segmentum basale posterius, segmentum basale laterale ve iç tarafta da segmentum basale mediale bulunacak. Sol taraf yine arkadaşlar, sol tarafın lobus inferioru bazen 4 bazen 5 segmente ayrılmaktadır. Maketimizde de 4 segmente ayrılmış durumdadır. Evet, akciğerlerle ilgili bahsedeceklerimiz de bu kadar.